Evet arkadaşlar, dil öğrenmenin en güzel yöntemi henüz size öğretilmedi diye bir seri başlatıyorum. Evet. Dil öğrenmenin en güzel yöntemi. Tabii yine yeni yazmamız gerekebilir. Başa biraz düşüneyim arkadaşlar. Yeni bir dil öğrenmenin en güzel yöntemi henüz size öğretilmedi. Ya da bunu yine Almancadan, Hollandacadan başlayıp direkt dörtlü dile videosuna çevirebiliriz arkadaşlar. Ama bu sefer söyleyeceğim konu önemli gerçekten. Sanki genel dil videosuna daha uygun. Evet, o da şu. Yani böyle su deposu doldurur gibi, araba tankı, araba benzin deposu doldurur gibi sürekli böyle kelime ezberlemek, koleksiyon yapmak falan bu dil öğrenmek değil aslında. Bu sizin özgürlüğünüzü alıkoyan bir şey. Bu size daha çok zarar veren bir şey. Ben bunu arada bu dile getiriyorum ama gerçekten şu an sürekli gün geçtikçe daha da önem kazanan bir konuya dönüştü. Yani bu, evet, gerçekten önemli bir konu arkadaşlar. Yani dil öğrenmeyi böyle algılamamanız lazım hiçbir zaman. Hiçbir zaman, hem de hiçbir zaman. Yani dil öğrenmek şey değil. Neyse, yıldızlar yanmıyor. Yıldızlar niye kapatmışlar ki? Çok güzeldi yıldızlar. Evet, bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü bu özellikle göz ardı edemeyeceğimiz bir problem yaşıyoruz yeryüzünde. O da insanlar strese giriyorlar, bunalım geçiriyorlar, işte antidepresan kullanıyorlar, intihar ediyorlar. O yüzden ben burada özellikle bu dil öğrenme, dil öğretme programlarını yürütürken, yani size Almanca, Hollandaca, İsveççe, Norveççe öğrenmenizi tavsiye ederken özellikle bu tür bataklığa sürüklenmemeniz için, yani ben tamamen size sağlıklı bir dil öğrenme yöntemi öneriyorum arkadaşlar. Şey değil yani, sizi böyle bunalıma sokan, hayatınızı zorlaştıran bir yöntemi kesinlikle önermiyorum. Yani kalkıp da size 1 milyon kelimeyi tek tek ezberleyin demem ya da bu DAF sözlüğünde olduğu gibi gidin article'lar ezberleyin demem, yani öyle bir şey hiçbir zaman önermem. O zaten bir yok oluşa giden yol yani, tam olarak yok oluş olmasa da. Yani mesela o şekilde öğrenmeye çalışanlar, böyle sınavlara tabi olanlar, sürekli başkalarını mutlu etmek için hayatını yaşayan insanlar, onlar eninde sonunda zaten öğrenmekten soğuyorlar. Tamam mı? Buna psikolojide burnout deniyor. Gerçekten ister istemez çok önemli bir konuya giriyoruz yavaş yavaş. Hatta bu konu o kadar önemli ki ben bu videoyu çok uzun tutmayacağım.
Yani buna benzer bir tane daha video yapacağım. İki tane kısa video bize yeter arkadaşlar. Bu konu o kadar önemli yani. Hatta arada diğerlerinden daha önemli olduğunu düşündüğüm için dil yapacağım. Yeni bir dile hiç gerek yok. Yabancı dil de olabilir ama evet, dil öğrenmenin evet en güzel yöntemi, en kalıcı yöntem işte bu ya. Sürekli olan. En güzel dil öğrenme yöntemi de olabilir aslında. Evet, en güzel. Başında yeni yerine en güzel. Yeni bir dil yerine. Yeni bir dil, en güzel dil. Evet. En güzel dil öğrenme yöntemi henüz size tanıtılmadı. Yani güzel kelimesi uygun burada arkadaşlar. Çünkü sizin hayatınıza katkıda bulunuyor. Özgüveninizi, zekanızı yükseltiyor. Bak bunu da o yüzden kullandık zaten o terimi daha önce. Evet. Yani burada en güzel de onu kastedeceğiz aslında. Evet. Yani onu söyleyince doğrudan bilgi vermiş oluyoruz. Yöntemin ne yöne gittiği çok net. Bu biraz daha gizli kapaklı, anladınız mı? Yani en güzel dil öğrenme yöntemi henüz size anlatılmadı, tamam mı? Dinlemede olun, takipte kalın. O kadar güzel yöntemler anlatacağım ki yani önünüzde hiçbir engel kalmayacak. Çince dahil arkadaşlar. Hepsini öğreneceksiniz. Çince içinde maksimum 8 ay işte. 8 ay içinde yani o size Çin'de öngörülen 8000 karakterli öğrenme olayını yapabilirsiniz yani. Hani gidip de 300 yıl önceki 104.729 karakter öğrenme işine girmeniz gerekmiyorsa yani bu 8 aydan fazla uzun sürebilir, açıkça söyleyeyim. Yani 8 yıl bile sürebilir. O yüzden yani amacınız sadece Çin'dekilerin öğrendiği kadar Çince öğrenmekse, derinlemesine Çince öğrenmeyi planlamıyorsanız orada da problem yok. Neyse, bu güzel video oldu arkadaşlar. İyi günler. Have a nice day. Bye.